Savaşçılarıydı onlar. Bumin Kağan'ın oğlu. Çin Seddi'nin harcına sinen korku. Savaşçıların efendisi Alparslan'ın 50 bin arslan ile 200 bin Romalı'nın kabusu. Kudüs'te Selahaddin, Elbistan'da dünyayı Moğol hışmından kurtaran Memlük. Medeniyet beşiğini sallayan Farabi, iman bayrağını ayakta tutan Gazali, tarihe sıfırı hediye eden milletin evladıydı Harezmi. Onlar ki en güzel ağızda peygamber müjdesi, Mehmet'ti müjdenin ismi, müjdelenen fethin mimarı. Yavuz'du, Süleyman'dı, Osman'dı, Türk'ün Anadolu'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Afrika'ya şanlı yürüyüşünün adı. Gün dünyaya hakim olma günüydü. Çok yol alınmıştı. Çok yol alan, çok yoruluyordu elbette en onurlusundan. Sonra Sonra Kutluca Günü. Koca kurt dün kendisinden ödü kopan bütün dünyanın bütün kiniyle, bütün hışmıyla, bütün hıncıyla, bütün kana susamışlığıyla karşı karşıyaydı. Bir millet ki tarih sayfalarından silinmek isteniyordu bütün medeniyet bozması tarafından. Kaleler bir bir düşüyordu. Önce Mısır, sonra Libya, sonra Balkanlar. Elden teker teker çıkıyordu ecdadın kanıyla aldığı topraklar. Kala kala elimizde son bir kale kalmıştı. Anadolu. Burası bize 1000 yıldır yurttu. Kala kala son bir kale kalmıştı. Bu son kalenin surlarına dayandıklarında, üniformalarında yazmasa da biliyorduk ki bunların aslı haçtı. Kala kala son bir kale kalmıştı. Çanaktan kaleydi, son kaleydi, Çanakkale'ydi.
Bilge Kağan, Kılıç Arslan, Gazneli Mahmut Sultan, Osman Bey'den Abdülhamit'e o şanlı bayrağı bize kadar taşıyan o soylu hanedan, işte Mevlana, işte İbn Sina, bu milletin dahi çocukları tek başına doldururdu mahşeri. İşte Zemahşeri, işte Barbaros Hayrettin'i. Allah her asırda bu millete birden fazla dahi nasip etmişti. Türk'ün son kalesi, İslam'ın en sert taşı yerinden oynamak üzereydi. Türkler onları yeni bir dahiyle karşıladı. Mustafa'ydı, Kemal'di. Çanakkale yazılacak destanların sonuncusuydu. Belki de son nefesti bir millet için hakkını vermek icap edecekti. Verecekti de tarihte hiç rastlanmamışından. Seyit Onbaşı oradaki her neferin adıydı. Çanakkale Türk'ün kahramanlığına yazılan ağıttı. Allah adına gidilen yolda geri adım atılmış olmasının verdiği yükün ağırlığı bilinmez. Hüzün bir yanda, vatan bir yanda, ana bir yanda, can bir yanda, canan başka bir yanda. Gencecik çocukların yürekleri bin bir parça. Çanakkale demirin ete geçmediği yerdi. Çanakkale sevginin kan olup nehirleştiği yerdi. Şehit olmak için atlıyorlardı teker teker kahpe merminin ateşleyen mavzerin önünde gencecik yürekler. Düşerken yüzlerindeki gülümseme mavzeri insafa getirirken daha fazla Türk kanı istiyordu kan emiciler. 250 bin vatan evladı, 250 bin vatan evladı, birer birer, ikişer ikişer, biner biner, etten kilit vurdular Anadolu'nun mahremine. Açılmayacaktı o kapı, açamayacaklardı namahremi, aşamayacaklardı bu son kalenin surlarını. Geldikleri gibi gideceklerdi, geldikleri gibi. Geldikleri gibi olmadı gidişleri. Yenilginin ağırlığı, acışmışlığı, kızgınlığı, şaşkınlığı. Burası son eşik. Burası Türk'ün yurdu. Burası Çanaktan Kale. Burası son kale. Burası Çanakkale. Selam olsun.
Size selam olsun bugün kaplınan şehitlere.